Merhabalar arkadaşlar, Wayout firması olarak bugün ese Okulu'nun öğrencisi olan İnci ile beraberiz. Hoş geldin.
Evet, hoş buldum.
Ne haber, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ olasın İnci. İnci, seni biraz tanıyalım. Kimsin, neler yapıyordun Türkiye'de, neden Malta'ya geldin bir öğrenelim.
Tamam. Ben İnci İrem Parlayan, yirmi iki yaşındayım. Bu sene üniversiteyi bitirdim. Uludağ Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği.
Çok güzel.
Malta'ya İngilizceyi öğrenip sonrasında İngiltere ya da İrlanda'da yüksek lisans yapmak için geldim. Bu yüzden İngilizce öğrenmem gerekiyor. Yurt dışında daha iyi öğrenebileceğimi düşündüm. Çünkü daha fazla farklı arkadaşlar, daha İngilizceye maruz kalırım diye düşündüm.
Hı hı.
Benim için daha iyi olur diye.
Peki bu düşüncelerin doğrultusunda Malta sana bunu yaşatabildi mi? Gerçekten iyi gidiyor mu şu anda? Kaç ay oldu?
Şu an iki ay oldu.
Hı hı.
İki ay oldu ve yabancı bir Japon arkadaşım var. Onu seviyorum, onunla güzel anlaşıyorum.
Süper.
Güzel gidiyor benim için yani.
Farklı ülkeden insanlarla tanıştın mı? Sadece Japon, işte Asya kültüründen mi insanlar yoksa Fransız, İtalyan vesaire bunlar var mıydı?
Hı hı. Ee, şu an oda arkadaşım Japon. Ee, bir de başka bir evde kız arkadaşımız var. O da Koreli.
Hı hı.
Sınıfımızda genelde Fransız oldu. Bir dönem konuşma sınıfımızda biraz yaşça büyükçe bir hanım vardı, Alman.
Hı hı.
Onunla da çok iyi anlaşıyorduk ama gitti kendisi.
Gitti mi? Tüh.
Gitti. Bizi çok, beni çok severdi.
Kalsaymış iyiymiş. <laughs>
Ben takıldığı şeylere bazen ona gösterirdim.
Ha, çok iyi.
Bir, gene bir Alman büyük bir beyefendi gelmişti. O da sanırım elektronik mühendisiydi. Bir haftalık, pardon iki haftalık gelmişti. Onunla da bir geziler yaptık. Gene İngilizce konuşmaya çalıştık.
Süper.
Hatta bölümüm hakkında konuştuk bir akşam. Fransız arkadaşlarımız oluyor. Onlarla da konuşuyoruz. Anlatıyorlar. Onların mesela bizim bazı telaffuz farklılıklarımız oluyor. Onların oluyor.
Onların da bayağı
Asyalıların oluyor. Zamanla konuşa konuşa onları öğrenip daha rahat anlamaya çalışıyoruz.
öğrenebiliyorsun.
Geçen bir Fransız arkadaşımız vardı. Onun seviyesi çok iyiydi.
Hı hı.
C bir'di C iki olmak istiyordu. O bizim için çok iyi oluyordu.
Değil mi? Sürekli konuşabileceğin biri olması.
Yaptığımız hataları da düzeltiyordu gerektiğinde.
Aa, harika.
Biraz üzüldük onun gitmesine. Bu hafta gitti.
Kolyem koptu. Canlı yayında kolye koptu.
Evet.
Neyse şuraya bir koyalım. İnci, kaldığın konaklamadan memnun musun?
Evet, kaldığım konaklamadan memnunum. Güzel, sessiz, sakin.
Kaç kişi kalıyorsunuz?
Normalde evimizde şu an dört kişiyiz ama bir arkadaşımız şu an Türkiye'ye geri döndü, geri gelecek.
Hı hı.
Şu an üç kızız evde.
Üç kız. E ne güzel.
Evet.
Ev size kalmış. Çok güzel olmuş valla.
Evet, üç kızız, kızlar evi.
Kızlar evi olmuş. Geliş sürecinde Wayout firması olarak sana güzel destek olabildik mi? on üzerinden bir puan verecek olsam bize kaç verirdin bu süreçte?
Vallahi güzel destek oldular. Bilemiyorum şimdi puan.
Puan ver. on üzerinden de ki ulan şu sekizde ya da dokuzda ya da beşte. Şundan dolayı da kırdım de.
sekiz ya da dokuz diyelim.
sekiz ya da dokuz.
Ha, gönlüm ister on vermek ama kimse mükemmel değildir.
Nerede kırdın?
<laughs>
Kesinlikle. <laughs> Tamam, bu da yeterli bizim için, sağ olasın.
Yes.
O zaman Malta eğitim hayatında sana başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Gittiğin yolda devam et. Sürekli İngilizce konuşmaya hani çalış, maruz kal buna.
Sağ olun. Hı hı. Hı hı.
Zaten ileride çok rahat şekilde İngilizceni geliştirmiş olursun.
Evet.
Teşekkür ederiz katıldığın için bize.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Dikkat edin.
Görüşürüz.